İzliyor. Balta çetesi. Oğlum bir tanesi şu Falif Just %100 ile bu arada. Power'da izliyor büyük ihtimalle. Bu nasıl bir şey ya? Klan kurmuşlar, iki tanesi %100 hile. Şaka gibi. Siz bunlarla nasıl baş edeceksiniz? Adam var ya, yerini biliyor ki zaten. Şuna baksana. Yerimi biliyor zaten. SK ama tren üstü var, çok güzel. Küfredince küfretti oluyoruz ya sonra. En gıcığı da bu zaten. Yerini biliyor zaten şu anda. Biliyor biliyor. Nasıl izliyor bak.
Başrol var mısın?
Köpek gibi izleyenler. Köpek gibi.